Yanı dikişsiz eşofman yapacağız. Pantolon olarak da kullanabilirsiniz. iki buçuk santim lastik kullanacağız. Dış hatlardan çiziyoruz. Ön arka yerlerimizi işaretliyoruz. Ee, baldır ölçüsü iki buçuk santim ön, iki buçuk santim arka olarak içeriye ve dışarıya işaretleyip dış hatlardan çiziyoruz. Sonra çıktığımız iki buçuk santimi dış hattan çizip e, önü de iki buçuk santim içeride aldığımız yeri de çiziyoruz. Bu şekilde. E, daha sonra e, ön ve arka iyicene belirleyip arka ağımızı düzgünce bir şekilde yerleştirip bir daha kavisli bir şekilde çiziyoruz. E, çizdikten sonra e, kemerimizin yani belimizin e, esnek haliyle de ölçüsünü alacağız. Ön ölçümüzü aldık, işaretledik. Aynı doğrultuda e, arkamızda belimizi esnek haline alıp işaretliyoruz. E, bu şekilde bu doğrultuda çizip kalıbımızı net bir şekilde çizip bu şekilde bitiriyoruz kalıbımızı. Teşekkür ederim.